Günaydın, iyi yayınlar.
Günaydın. Çok teşekkür ederim.
Ben Necmiye Hanım'ı Kanarya'dan tanıyorum. Dedikleri gibi aynen böyle ahırdan bozma bir yerdi. Kendilerine yardım götürüyordum. Ee, kendisi de böyle saf temiz kalpli insanlar olur ya, hani böyle çok şeye de inanır. Öyle bir hanımdı. Ee, Mustafa Bey'i de birkaç defa gördüm. İki dirhem bir çekirdek gezen biriydi. Çalıştığını da pek inanmıyorum onun. Çünkü Necmiye Hanım'ın elinde hiç para pul olmazdı. Kendisi çalışırdı Necmiye Hanım sağda solda. Onun emekli olduğu belki doğrudur. Çünkü birkaç defa böyle sigortalı işe girdim diye çok sevinmişti. Ben onun evine gittiğimde bir üç yaşlarında falan bir kız vardı. Bir de komşunun herhalde ona yardım eden birisiydi. Onun da beş yaşlarında galiba bir kızı vardı. Ama ben Necmiye Hanım'ın on beş tane çocuğu olduğunu biliyorum. Yani öyle son zamanlarda onu duymuştum. Ben de o semtten işte yine Taştepe'den ev aldım, taşındım Taştepe'ye. Ondan sonra kendisiyle görüşemedik. Ben onun Çerkezköy'e taşındığını duydum. Meğerse ölmüş. Öldüğünü de sizin yayınınızdan öğrendim. Ama Mustafa Bey'in o çocuklara hiç bakmadığını çok iyi biliyorum. Yeşilova'da da bazı hanımlar ona yardım ederlerdi. O hanımlar doğru söylüyorlar. Yeşilova'dan çok gelenler vardı. Hatta tanıdıklarım vardı içlerinden, yardım getirirlerdi Necmiye Hanım'a.
Ben niye bilmiyorum? Ben niye bilmiyorum?
Öyle Necmiye Hanım işte karalama kampanyası da başlatmasınlar orada. Necmiye Hanım gerçekten saf, temiz kalpli bir hanımdı. Asla bir kötü alışkanlığı yoktu. Evinde işte bir kaşık çorbasıyla geçinen bir hanımdı o. Mustafa Bey'den de korkardı.
Teşekkür. Ya.
Ya.
Bak korkuyorum senden.
Ya baba bak, ben üniversite öğrencisiyim. Sen şu an büyük ihtimal kendini acındırmak için, bize vicdan azabı çektirmek için kendine zarar vermeye kalkacaksın.
Hayır.
Bunu da bize izleyenlere vicdan azabı çeksin bu kız veya bu kardeşler. O maksatla kendine zarar vermeye kalkacaksın. Hiçbir şeye kalkışma. Herkes seninle yalan söylediğinin farkında. Abla sen de yani her şeyi söyle artık, her şey çıksın.
Soruldukça söylüyorum zaten.
Evet, bir kardeşlerimizi bulalım. Savcılıktan da rica ediyorum, savcı, büyük savcımızdan. Heyecandan konuşamadım gene, titremeye başladım.
Kıyamam sana.
Ne o, bütün kardeşlerimin bulunmasını istiyorum. Ne dosyası varsa da bunu çıksın. Ceza alacaksa da alsın.
Ne desin kızım? Ben teşekkür ediyorum hanımefendiye. Ne düşündüm biliyor musunuz dün?
Kadıncağız ölmüş gitmiş, nurlar içinde yatsın. İşte bak yine de bir yerden bir yerden işte insan kendi sesini duyuruyor yani. Öldükten sonra bile insanın sesini duyurma imkanı var yani. Ahsen'in buraya gelmesi. Ee, belki de yani şu an bütün konuştuklarımız o kadıncağızın yani toprağın yedi kat altında işte bize sesini duyurdu aslında. Ve onun gibi kim bilir ne kadınlar var. Biz işte diyoruz ki şurada apartman boşluğunda şu kadın bırak, çocuk bırakıldı. Çeşme'de çocuk bırakıldı, o bırakıldı, bırakıldı. Ama mesela niye bırakıldı? Nasıl bırakıldı? Hangi yollardan geçti de oralardan bırakıldı? Yani herkes konuşuyordu işte. Necmiye'nin on beş tane çocuğu varmış. Ama bu çocuklar niye yani? Niye oralarda buralara dağıtılmış?
Alakası yok.
Aa uzaktan baktığın zaman ne kötü anne değil mi? Bak çocuğunu bırakmış ama bak deştiğin zaman o kadının o çocuklarına bakma imkanı yok ki.
Beni de şey duygulandırıyor. Sizi çok hayranınızdı annem. Çok izlerdi. Tabii.
Ya ay yapma vallahi ağlarım ya.
Saatinizi hiç kaçırmazdı. O duygulandırıyor beni de. Hani o kadar hayran olduğu bir insanın şimdi hayatını belki de e, bu kadar öğrenmeye çalıştığı, çocukları toplamaya çalıştığı bilse çok duygulanırdı gerçekten. Çok memnun olurdu.
Bilmiyoruz, inşallah hissedebiliyordur, bilmiyorum hani o şeyi ama e, en azından arkasından kim bilir neler konuşuldu.
İnşallah.
E, aslında bu birkaç gündür ona bir iade-i itibar programıdır bu bir anlamda. Ve dilerim onun da çocukları toplanır çünkü o aklı başında olsaydı ve elinde yeterince gücü olsaydı bu çocuklar oraya buraya dağılmazlardı. O kadın gene akıllı bir kadın. Bak gene komşusuna vermiş bir tanesini, seni vermeye çalışmış, baban geri almış. E, o çocuğu cami avlusuna bırakmış. Yani bunların hepsinin hı?
Bilekliğini bırakmış üstünde. Bilekliğini bırakmış.
Bileklik aslında şu an bizim için büyük bir avantaj oldu. Bileklik olmasa belki şu an hiçbir şekilde bulunamazdım.
Söylemeyecektik ya.
Yani.
Onda ne güzel. Ne güzel yazmış arka, kaygısız baba. Kaygısız lafı ne kadar güzel Türkçe'de bir laf. Kaygısız yani. Hani fazla kaygı psikiyatride problemdir de.
Evet.
Yani ama bizim Türkçe Türkçedeki kullanımda yani bu kadar kaygısızlık da pes.
Kaygı bozukluğu, evet.
Ben hayatımda bu kadar kaygısız bir insana rastlamadım gerçekten yani Mustafa Bey. Yani saldım çayıra, Mevlam kayıra. Mevlam da kayırdıklarını kayırmış. Ben inanıyorum ki aradan zaman geçecek. Almanya'dan da oradan da buradan da şimdi bu insanların bir de sindirmeye de çalışması çok önemli ya bu yaşadıklarını. Mutlaka bu bizim aldığımız çocuk sizin kardeşiniz olabilir, sizin e, abiniz, ablanız, kardeşiniz olabilir diye mutlaka telefonlar gelmeye devam edecektir.
İnşallah. Yani inanıyorum ben bulacağım. Yani biz bulacağız diğer kardeşlerimizi. Hep bir arada aile fotoğrafı çektireceğimize inanıyorum ben de. Burada size de çok teşekkür ediyorum. Büyüten aileme de tekrar teşekkür ediyorum. Beni bu kadar özenli, saygılı büyüttükleri için. Buraya kadar gelmemde destek olan erkek arkadaşıma, aileme, sizlere çok çok teşekkür ediyorum, hocalarıma.
Ahsen'e dedim ki aa dedim kolyelerimiz dedim bir dedim. Annem aldı dedi.
Evet, annem sizi ilk zamandan beri izliyor. Sizden herhalde örnek gördü. Bana da kolye istiyordum. Direkt bu kolyeyi o gün vermişti bana.
Ona da buradan sevgilerimizi iletiyoruz. Buse sen de böyle yarım kalma. Ee, sen de lütfen bir toparlan. Ablan da Ahsen de ben sizin yani üç kız kardeş Ankara'daki kardeşinizle beraber e, güzel bağlar kuracağınıza inanıyorum. E, ama senin de hayatın böyle devam etmesin yavrum. Dün de sana söyledim. Lütfen sen de bir silkelen. Bak annenin hayatını gördün. Çocuk çok kıymetli bir şey. Ama çocuğun da yasal hakları var. Onun da bak babasının nüfusuna kaydolma, kaydolması gerekiyor. Tamam, nikah kıyıp kıymamak insanların özel şeyleri olabilir. Kararları olabilir. Ama her çocuk babasının nüfusuna girecektir. O çocuğun o, o hakkı var yani. Sen anne olarak o çocuğun o hakkını vermek zorundasın. O yüzden diyoruz <laughs> nikahlı çocuk olsun, babası kabul etsin bak. İşte şu anda yaşadıklarınıza bakın. Senin de ileride çocuğun bunu mu yaşasın? Senin de o beraber olduğun adam kim? Adı neydi?
Arif.
He?
Arif.
Arif sen de gel buraya çocuğun da nüfusuna al. Sen de çocuğunun nüfusuna kaydettireceksin oğlum. Ya çocukla ilgili bir problemi var mı Arif'in? E niye almıyor nüfusuna?
Ben istememiştim. Hani şimdi ha-
İste, isteyip istememek yok. O zaman istemiyorsanız yapmayacaksınız o insandan çocuk. O çocuk babasıysa o çocuğun nüfus kağıdında babasının adı yazacak. Bak ben bunu boşa konuşmuyorum. Sonra buraya gelip erkek çocukları bir kısmını anlatıyorlar. Biz burada seyircilerle reklam arasında izliyoruz. O çocukların da başına neler söylendiğini ne yazık ki ben doğru bulmuyorum onlara o lafların söylenmesini. Bak doğru bulduğum için söylemiyorum ama bu söylendiği gerçeğini değiştirmiyor. O çocuk da babasının nüfusuna kaydolacak kızım. Hazır buraya geldiğinde madem geldin gelsin Arif de gitsin çocuğun o da nüfusuna alsın. Nerede Arif? Ankara'da mı? Tamam Ankara'ya bekle ama Arif sen de alacaksın çocuğunun nüfusuna. Bağlayın bir Arif'i de. Arif sen niye almıyorsun çocuğunun nüfusuna? Böyle şey olur mu ya? Yani sonra Mustafa Bey'e şimdi yirmi yıl sonra söylediğimizde bak ben sana şimdi söylüyorum yirmi yıl sonra söylenmeden. Abicim bir çocuk yapıyorsanız çocuğun nasıl olduğu belli. O sorumluluğu göze alacaksanız, sorumluluğu alacaksanız yapacaksınız. Böyle şey olur mu ya? Çocuktan mı emin değil? O zaman D N A testi yaptıralım. Çocuktan eminse gidecek o da nüfusunu alacak ablacığım.
emin emin.
Lütfen kızlar siz de biraz hem kendinize saygı duyun hem doğacak çocuğunuza saygı duyun.
Babası kimse orada yazacak o. Bitti. O çocuk onu bilmek zorunda. Hepimizin böyle bir hakkı var ya yani.
O baba da o sorumluluğu almak zorunda zaten. Şimdi şu mantıktan vazgeçmek zorundayız. Bir çocuk, tabii ki anne çok önemli ama sadece anne sorumlu değil. Ayrılabilirsiniz, birlikte yaşamayabilirsiniz ama anne ve baba o çocuğun sorumluluğunu ölene kadar birlikte paylaşmak zorunda. Bu böyle. Ben burada Mustafa Bey'e soracağım. Mustafa Bey, bir tek kız çocuk büyütmüşsünüz.
Hmm.
Necmiye Hanım'dan. E, dönün kızınıza, kızım ben senin yanındayım, nikahını yaptıralım, çocuğunu da babasının üzerine yazdıralım deyin ya. Bu kadarını söyleyin bari. Buna ihtiyacı var çocuğunuzun.
Var tabii. Ben, ben de istiyorum.
Var, bunu söyleyin.
Söyle. Ben ona söyledim mi bilmiyorum yani. Kendileri karar vermediler.
Bilmiyorum lafı baba için geçerli değil. Bilmek zorundasınız. Babalık böyle bir şey. Siz bilmek zorundasınız. Siz yol göstermek zorundasınız.
Ben onu eşine söyledim.
E, aldın da Arif'i, ha?
En azından şu andan itibaren.
Aldın da Arif'i önüne Şevki hocamın dediği gibi dedin mi? Niye almıyorsun sen benim torunumun nüfusuna diye.
Ondan konuştum ben.
He.
Bu şekilde dedim olmaz.
He.
Bayağı dedim dost hayatı gibi. Orada gönül koymuş bana.
Bak abicim biriyle yine söylüyorum evlenip evlenmemek insanların kişisel kararları olabilir. Ben ona bir şey diyemem. Ben bu senin zaten o çok bilinçli olarak kişisel bir karar verdiğini de düşünmüyorum. Ama o çocuk, torun aynısı mı olsun yani? Yani niye Buse annesinin şeyini mi yaşasın, kaderini mi yaşasın?
Doğru.
Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.